Sokamadığımız için.
iki bine yakın tır malzeme gönderdik biz oraya. Yani bak.
Bence orada silaha ihtiyaç yok. Benim şahsi görüşüm. Mühimmata ihtiyaç var.
Ben şunu söyleyeyim.
Mühimmat ama en önemlisi organizasyona, onları ordu düzenine
Evet efendim.
Sevk ve idare, sevk ve idare.
koyamadık.
Sayın, Sayın Bakanım biz, Hakan Bey burada.
Komuta.
Biz bir tane general verelim dedik. Hakan Bey burada. Sağ olsun o da o zaten kendisi başta istedi. Biz verelim dedik. Generali belirledik.
Sayın Bakanım, pratik olmak gerekirse Savunma Bakanımızın derhal bu mühimmat için gerekli imza yapması lazım.
General gitti.
Tekrar Başbakanımızın çok açık bir şekilde bu talimatı vermesi lazım.
Esas beni biz şu, şu gece
Bu gece efendim biz sorunumuz yok.
Bu gecenin harekat emri verilmiş zaten. Bir şey olursa gireceğiz.
Efendim biz Harekat Yıldırım mesajı yayınladık işte.
Yani
Hakan Bey kendisi de gördü.
Benim gözümün önünde imzaladı.
peki Hakan şeyi bu tank göndermeye kalksak orada bunun şey implikasyonları nedir?
Şimdi koordinasyon olmadan e, oradaki güç dengelerini e, göz önüne aldığımız zaman silahlı insan varlığını ve kapasitelerini olmaz.
Zaten biz onun için MİT'in MİT'in koordinasyonu istiyoruz Sayın Bakanım. Yani biz onun için başından beri MİT'in
Yani
Yani o, o, o çatışma ve imhadır.
koordinasyonunu şart koşuyoruz Sayın Bakanım.
kuvvetlerin vereceği yönlendirmelerle.
Yani sizin bu gece endişe edeceğiniz bir durum yok Sayın Bakanım.
bu gece daha ilerisi.
Bu gece de yok, sonra da yok. Ama bizim uzun vadede çözmemiz gereken iş var Sayın Bakanım.
Hayır şeyi ben o opsiyonu hep düşünüyorum da e, adamları ikna edemedik. Biz tank sokma opsiyonu, yani içeriye tahkim edeceğiz. O andan itibaren biz bir savaş halinin şeylerini göz önüne almamız lazım.
Efendim bana göre bana göre
Onu, onu yapmakla savaşa girmek arası harekat, işte harekat yapıyoruz
Savaş demeyeyim de hayır, bir harekat olsun. Evet.
efendim direkt savaş sebebi.
demek.
Yani yapacağımız iş direkt savaş sebebi. Onu, onu zaten biz işte bugün
O andan itibaren zaten üçüncü
Ama ama yok yok Suriye ile bir savaş sebebi değil.
Suriye ile savaş sebebi değil.
hayır.
Yani bu IŞİD'de, yani IŞİD'de o da o, o.
Adamlarla yaşıyor. Adamlarla. Ama benim şahsi görüşüm
Şimdi ben de o zaman şuna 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 geliyorum. Şimdi biz iki iki daha dört eder biliyoruz. Şimdi eğer biz e, orada e, şimdi yani oradaki bir şeyin bizim için bir anlamı yani stratejik manada yok. İmaj vesaire var da biz eğer savaşa gireceksek bunu biz baştan planlayalım ve girelim. Yani şimdi ben, ben benim kabul edemediğim bakın şimdi benim kabul edemediğim şey şu.
biz zaten başından beri bunu söylüyoruz.
Ya buranın ben algı.
Hı.
Yani biz silah kullanma yani Süleyman Şah gibi bir türbe için silah kullanmayı şey alıyoruz. Yani vatan toprağının işte ne kadar bu oda yer kadar
on dönüm.
O kadar.
on
on dönüm.
Tabii
on dönüm.
dönümlük ha, on dönümlük bir yer için silah kullanmayı göz önüne alıyoruz.
tabii.
Oradaki e, yirmi iki yirmi sekiz tane askerimizin şeyi için ya kaç bin kilometre vatan toprağı var sınırda, kaç milyon insanın hayatı için almıyoruz. Bakın bu mantık değil. Onu söyleyeyim. Eğer bir silah kullanacaksak baştan bunu yapalım. Bu adamlar tehditse
Hayır, yalnız o şimdi de bir gerekçesi var.
yok, şimdi bunu gerekçe olarak kullanmak ayrı.
Ama ama
İşte bir gerekçe var işte, onu
O ayrı. Şimdi o
Hakan Bey,
diyorum.
ayrı.
şimdi dış işlerimiz hiçbir zaman diğerine bir gerekçe bulamaz.
O ayrı.
Evet.
Bulamıyoruz.
Ya ya bakın ya bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Buna bulur ama.
Laf aramızda Başbakan da telefonda bu gerektiğinde bir imkan gibi de değerlendirilmeli dedi.
Bakın. Tabii.
Yani böyle bir konjonktür.
Şimdi bakın bakın. Komutanım şimdi biz gerekçeyse gerekçeyi ben öbür tarafa dört tane adam gönderirim. Sekiz tane boş alana füze de attırırım. Problem değil o. Gerekçe üretilir.
Olay böyle bir iradenin ortaya konması.
Ya şimdi ben, ben size ben size ben size şunu söylüyorum.
Şimdi biz savaş iradesi ortaya koyuyoruz.
Ben size şunu söylüyorum.
Daha her zaman yaptığımız stratejik şey akıl yürütme hatasına düşüyoruz.
on dönümlük bir arazi, on dönümlük Türk toprağı, on dönümlük Türk toprağı uluslararası hukukta çok sağlam bir gerekçe. Ayrıca meşruiyeti açısından da böyle bir harekatın IŞİD'e karşı bu harekatı yapıyor olmak bütün dünya arkamızda olur. Onda hiçbir tereddütümüz olmasın.
Yani eğer
Bizim bir
Hiçbir tereddüt.
Genelkurmay Başkanımızın
tereddütümüz yok.
Hayır, hayır, ben hepimize söylüyorum, size
dışişlerinden beklediği buysa onun için
Ha,
demiyorum.
diyorum.
bizim bir tereddütümüz yok efendim.
Hepimize, hepimize. Hepimize söylüyorum. Yani o konuda hani bizim meşru ama içer, içeride bomba patlar mı, çatlar mı?
Yani biz oradaki kuvvetler bir senedir hazır bekliyor Sayın Bakanım.
Ya yok, ben diyorum ki biz bunun için hazırsak ya o zaman biz niye bir takım işleri yapmıyoruz yani illa Süleyman Şah'ı bekliyoruz yani, ben onu anlamadım.
Yani bu dün aldığımız bir tedbir değil. Bir yıldır orada adamlar.
Doğru. Dış şey olarak da diplomatik
İşte gerekçe kardeşim.
He?
olarak da yapılabilecek her şeyi yap.
Gere, gerekçe ama. Gerekçe, sağlam gerekçe.
Ben gerekçe üretirim ya. Gerekçe problem değil.
Ya gerekçe üretmek başka orada ama çok sağlam bir gerekçe var ya. Yani on dönümde olsa on kilometrelik, on kilometrelik.
Gerekirse oraya da bir saldırtırız önden canım, bir saldırtırız. Ve oraya da bir saldırtırız yani. Şey yaptırırız. Yani ben şeyi anlamaya çalışıyorum burada.
Biz bunları yaptık ya, yani ruktuk yani onlar yapılır tabii. Yani gerekirse her şeyi yaptırırız da yani. Evet.
Yani bu kadar şeyi kullanmaya biz hazırsak yerini ve zamanını, amacını biz
Yani şu anda tabii Sayın Bakan.
Hakan, yani dediğin, kastettiğin bir strateji eksikliği dolayısıyla bir gerekçe e, üretmek şeyiyse doğru, haklısın.
belirleyerek yapalım biz.
Ya şu adamlara karşı oraya geçeceğiz. Tamam, alın geliyorum. Ee, bir daha Amerikan Dışişleri Bakanı'na e, git de sert tedbir alalım diyemezsin.
Şimdi hocam bakın benim dediğim şu. Ben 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 sizi anlıyorum.
Adam der ki sen kendi toprağını bile savunmadın. Ben bana şimdi bu aramızda dostane konuş. Çoğu zaman Kerry bana aynen şunu söyledi. Siz peki kararınızı verdiniz mi dedi. <laughs> Vurma şey yapmak için müdahale.
Efendim biz verdik. Yüz kere verdik. Amerika'yla e bu şu.
Şimdi bakın üç gün önce geçen geçen gün şey olmuş, Genelkurmay'dan bir şey geldi.
Yok şey notlarını ben okuyorum.
Kriz Koordinasyon Bürosu toplantısı yapmışlar.
Evet.
İlk defa ben görüyorum onu. Amerikalılar
Hayır, devamlı yapıyoruz onu.
hayır hayır Amerikalılar bu toplantıda No Fly Zone planlarını dağıtmışlar.
Ha.
İlk defa bu toplantıda. Senin haberin var mıydı?
Şimdi benim e, yani altını çizdiğim nokta hocam. Şimdi bu kadar ciddi bir kararı biz böyle bir nedenden dolayı vereceksek, Süleyman Şah türbesinden dolayı bu kadar böyle bir karar vermeye biz hazırsak, ya ben bir şey diyorum ya, şimdi biz buna vermeye hazırsak, biz şu ana kadar çoktan bu kararı zaten vermiş olmalıydık.
Yok yok. Değil sadece Süleyman Şah. Tamam.
Doğru.
Önümüzdeki tehdit ve menfaatlerden dolayı benim anlatmak istediğim bu.
Doğru.
Yani devlet olarak bizim azli, yani stratejik kültürünün eksikliği burada yani.
Kesinlikle onu söylüyorum. Ve emin ol o kararı çok daha küçük ölçekte verseydik bugün bu tercihte karşı karşıya kalmazdık.
Verdik onu zaten. Verdik, karar için kaldı. Karar, hayır bir dakika. Kararı verdik.
Uygulanmadı.
Kararı uygulayamıyoruz.
Yani
Yani çeşitli nedenlerle felç olmuş vaziyetteyiz. Yani sıkıntımız o ama Sayın Bakanım.
ya benim benim benim, benim kalk kaldıramadığım nokta bu.
Yani devletin enstrümanları çalışmıyor şu anda. Yani maalesef böyle bir durum var.
Maalesef. Ama yalnız Feridun Bey, ben şunu anlamam açık söyleyeyim. Ben kendi alanıma bakarım. Aldığım devlet görevi meşhurda.
Siz şunu kabul eder misiniz? Dışişleri Bakanlığı'nda efendim bir takım iç siyasi tartışmalar yüzünden işler aksıyor. Aksat, aksatmaya izin, ya bu bir meş- şey olmaz ki. Herkes üzerine düşeni kararlı şekilde sürdürecek, yapacak.
Ama işte
Sayın Bakanım beni götürebilirler, herkesi götürüyorlar dese bir büyükelçimiz. Tamam kardeşim sen emekli ayrıl, yerine bu işi yapacak adam getiririz demez miyiz? Ya böyle bakılır olaya.
Sayın Bakanım, çok haklısınız.
Yani bürokrasi de böyle işlemesi lazım. A- açıkçası şu anda devlet e, cesur karar alabilen birkaç birimin ve birkaç kişinin üzerinde yürüyor.
İşgal güçleri.
Ve bu ve bu bu şeyin şu, şunu da kontrol
Bize konu.
Kesinlikle efendim, kesinlikle.
yani. Ama peki biz bundan cayacak mıyız? E, o zaman
Hayır, caymayacağız.